Cümleten selamünaleyküm. Pazartesi akşamındayız. Taşo'yu bugün gene biraz bahçede gezdirdik. Bir güzel haber daha var. Siyah bengallerimiz zaten yuvaya giriyor da bu üstteki Hint bülbüllerimiz de yuva örmeye başlamış. Şu şekilde göstereyim. İçeriye ip taşıyorlar. Bu arkadaşlara birazcık kızıştırıcı yem versek yuva örecekler diye ümit ediyorum. Alttakilerde bir şey yok. Kremlerde de bir şey yok. Ha, bunlar da bir tane ip taşımış. Ya da onu biz mi koymuştuk hatırlamıyorum ki. Her neyse, çok yorgunum. Böyle devam. Bak gene kuş öldürmüşler. Benim kuşlarımı bu yedi. Bak bana saldırıyor ha. Tıslıyor, görüyor musun?
Şimdi saldıracak ya.
Harbiden saldırabilir ha. Şu an deney yapıyoruz. Ne yakalamış bu? Bir yerden et çalmış. Yavruları nereye kaçtı?
Yavruların birisi şu otların arkasına.